Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Saltanat Mete serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Saltanat Metik'te sevgili Tarık abimizle beraber bir V S videosu gibi bir şey yapacağız. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şuradan şamanı bir alalım önce. Şaman mı ninja mı reis? Reis artı geldi reis. Lan bu ne yapıyor la? Artecan sana ne oluyor? Anlamadım ki. Vurduğu can da götürmüyor. Dışarı biri çıktı. Tamam. Adam çıktı da geri girdi. Reis gel geri. Vur kaç yapıyoruz. Bak lan bana geldi lan. Bak bak bak. Şimdi şu iş mi? Oğlum adam da savaş tacı var, ona gitmiyor da bana geliyor. Reis e, ben ona peti yollayayım hemen, bir saniye bekle. Hemen geldim reis, sabret. O gitti reis. Sıra savaşçıda. Savaşçıyı da aldık mı? Şaman geliyor reis. Şunu bir an önce halletmemiz lazım çünkü gelenler var. O da gitti. Mükemmel. Güzeldi. Şundan da bir şey çekersek. Adam alttan yok artık diyor. Neyine yok artık diyorsa ben onu anlamadım. Aa, sarı bayrakla kırmızı bayrak da birbirine girdi. Şuna yollarsak iyi olur. Eyvallah reis. Tamamdır, ona yolla abi şamana. on dokuz S mi giriyor? Ben mi öyle giriyor? Ne oluyor lan o adama? Adamla hiç mi bir şey takıldı? Kaçma, buraya gel. Kaçma kaçma. Bak ya. Kaçmasana kuzum, niye kaçıyorsun? Reis iyi de yani şimdi bu arada ister istemez dalıyorum bunlara. Pet kimin lan? O pet kimin? Ben peti çözemedim şimdi bak. Şimdi tekrar yakayım. Enerji kristali neredeydi abi? Enerji kristaline de bir basayım diyeceğim de. Kristal kristal dışarıda yok herhalde. Yani çara falan attılar büyük ihtimal. Da bunlar niye çıkmadı ki içeriden? Aha çıktı biri. Çıktı çıktı çıktı. Eyvallah reis. Sürü gibiler diyor lan. dört kişiyiz lan. dört kişi dört kişi. Hatta dört kişi de değil, iki kişiyiz biz şu an.
Geldim reis. Vay Brave'ye bak. Şuna bak hele. Reis Brave, Brave burada reis. Sen Brave'yi şey yap da. Onu savarız. Ben göremiyorum ki ortalıkta kim bizden kim değil. Reis ben yukarıdayım. Haberin olsun. Şunu. Oğlum bu da mı bizden lan yoksa yanlış. Tamam bu da bizden. Demek ki karşılık verdiğine göre bizden. Aşağıdalar. Gel bakayım buraya gel gel. Oğlum Tuğra karşıma çıkıp durma lan. Bu sefer de sarılardan biri geldi. Az önce beraberdik şimdi oraya geçti. Ya niye böyle bir şey yaptı? Bakalım. Geldim reis geldim geldim. Dayan az daha az kaldı. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Bizden geçti mi? Sizden geçti zaten, ona ne şüphe. kırk üç D'yi çekince içine kalırsın öyle. Reis sabret az kaldı. Buna da yolladım bir tane. Tamamdır. Şöyle bir ve o da gitti. Kimse kalmadı ya. Yani pek abi bu zaman bizden mi değil mi? Bir karar verin. Bak bize vurup duruyor ikide bir. İşte sevgideğer, saygıdeğer büyüğümüz Tarık abimiz, Türk Yıldızlar Loncası'nın sevilen bir kişisi. Sağ olsun bizim ricamızı kırmadı. İki defadır bize çok büyük yardımı dokundu. Gerek ma e, gerek maddi gerek manevi. Hem de çar konusunda bize oldukça yardım ediyor. Kendisine buradan tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İşte ee, sağ olsun ve demeye kalmadan yani bir konuşturmadınız lan. Bir konuşturmuyorsunuz. Ya bu ne abi ya? Bunun için mi çıktın dışarı? Ben onu anlamadım. Lan var ya. Cansın Tarık abi. Ve böylece K birde fazla değil. iki kişi dört kişiyle K birde ele geçirmiş bulunmaktayız. Demek ki neymiş? Kırmızı bir de dört kişiyle dize gelebiliyormuş. Ha, ok bitti. Ok yok mu? Abi bak bir önceki videomda da katada kalmıştım ben böyle yalnız var ya.
Şuradan bir iki tane ok alayım. Şurada biri çıkmış. Hemen ona bir müdahale edeyim. Aha, biri daha çıktı. Bu lonca da yeni ortaya çıktı yalnız var ya. Oo, işler şimdi kızıştı işte. Reis bak burada biri var. Burada biri var. Hiç şey yapmayın, direkt buna yollayabiliriz. Lan oğlum. Zorla adamı sinirlendiriyorlar var ya. Gel buraya, gel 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 gel. Reis. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da e, K birde böyle güzel bir video çekelim dedik Sayın Tarık abimle beraber. Tarık abim ve ben e, iki arkadaşımız daha dört kişiyle beraber kırmızı bayrağı nasıl dize getirilir bunu görmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.